Arkadaşlar merhaba. Ben Sami Şimşek, Şavaklı Cekoğlu kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün köyde ne yapabilirim? Köyde yaşam fikirleri nelerdir? Onun, onları sizle biraz paylaşacağım. Ee, bu arada yeni bir tane koyunum doğurdu. Bunun da sohbete katılmasını istiyorum. Bu da annesi tabii. Yavrusunu yalnız bırakmak istemiyor. Arkadaşlar başta şunu söyleyeyim. Köyde ne yapabilirim diye düşünmeyin. Köyde her şey yapılabilir. Mesela koyun beslenebilir. İnek beslenebilir. Yani e, ceviz beslenebilir. Beslenebilir diyorum. Dikilebilir. Badem, elma, üzüm, her şey yapılabilir. Yani o şehrin e, keşmekeşliğinden kurtulmak için, pandemideyiz biliyorsunuz. O beton yığınların arasında kurtulmak için her işte yapılabilir yani. Mesela biz işimiz gereği günde altmış kilometre yapıp e, şehre gidip gelebiliyoruz, gidiyoruz. Ama gecemizi illa köyde geçiriyoruz. Hayatımız köyde çünkü ve çok memnunuz. Yani özellikle yaşlı kesimler için söyleyeyim. Yani köyde bir inek bile besleseler, sadece bir inek bile besleseler, kendi sütünü, peynirini, yağını oradan çıkarsalar, ekonomiye müthiş katkılar olacak. Yani bizde, bizim insanlarımızda şöyle bir fikir var. İşte ben yaşlandım. Efendim işte doğal gazlı yere gideyim, soba yakmayayım, bilmem ne yapayım. E bu rahatlık krallarda yok ya. Biraz ekonomiye katkı, bütçenize katkı, yani neden olmasın ki? Mesela köydeki rahat <laughs> durumu söyleyeyim. Mesela rahat rahat sakal bırakabiliyorsunuz yani. Çarşıda bunu yapamıyorsunuz. İş yok, güç yok, bilmem ne yok falan filan. E köye gitmeyeyim, inek beslemem, fidan dikmem, ağaç sulamam. İşte ne bileyim işte balık tutmam. Yani biraz kendimize gelmemiz lazım arkadaşlar ya.
Biz bunu mu yapıyoruz? Biz çarşıda da işimizi yürütüyoruz. Köyde de gördüğünüz gibi kuzularımızla, danalarımızla, ineklerimiz de var. Büyükbaş, küçükbaş yan yana yapabiliyoruz. Bunun yanında nohut ekiyoruz mesela yani. Nohut ekilebilir. Yani devletin böyle katkıları, destekleri oluyor. Bunu başvurulabilir, yapılabilir. Yani çok gördüğümüz arkadaşlarımız var. İş yok diye çarşıda boş boş dolaşan arkadaşlar ama ben gidip köyde tarlada çalışmam, işte bağı kazmam, işte ağaçların dibini şey yapmam. E iş yok. Tamam da işi sen yarat ya. Yani köye gidersem acaba açlıktan ölür müyüm? Hayır, kesinlikle olmaz. Onu diyorum şimdi mesela herhangi bir iş yerinde çalışan bir adam ailesi köyde olsa, ailesi köyde olsa, yani belki bu İstanbul için, büyük şehirler için belki çok bir sıkıntı yaratabilir ama özellikle diğer iller için yani kendi ailesi bir inek beslese, üç tane koyun beslese evde zor bir iş değil ki. Kesinlikle zor değil. Yemini suyunu vermesi yeterli yani normalde. Kendi evinin e, yoğurdunu, sütünü, peynirini, yağını çıkarsa zor bir iş değil ki. Gerçekten zor bir iş değil. Mesela bu yaşlı kesimlerimizde çarşıda, biz aynı zamanda esnafız da, çarşıda soruyorum yani bir yaşlı, yani yaşlı demeyelim de altmış yaşındaki bir adama soruyorum işte niye köye gitmiyorsunuz, niye köyde değilsiniz? Efendim kız gelmiyor, yok işte efendim hanım olmuyor, gelmiyor, işte köy sevmiyor, bilmem ne. E sen geldiğin zaman da diyorsun ki işte efendim şu bu kadar süt, bu beş kilo süt niye bu kadar pahalı? Git kendi sütünü kendi üret. Ya zor bir iş değil ki. E dediğim gibi kimi eşim istemiyor, kimi kızım istemiyor, oğlum istemiyor, oğlum burada falan filan. Ya bu şehre gidip gelebilir yani. O yüzden ekonomiye katkı herkes sağlayabilir. Herkes. Özellikle köyde evi olanlar için söyleyeyim yani. Her evde bir tane inek olsa, bir tane inek olsa hem hayat ucuzlar. E diğer taraftan söylüyorsun, söylüyorlar işte efendim Türkiye'de üretim yok, üretim yok, üretim yok. E yapmıyorsun, yapmıyorsunuz. Kimse yapmıyor ki. Adam bir inek beslemekte aciz. Dur canım benim, dur, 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 dur. Adam bir inek beslemekte aciz. Efendim üretim yok, efendim bilmem ne yok. Rezidanslarda, akıllı binalarda yaşayacaksın. E İşte üretim yok, üretim yok, üretim yok. Ya köye yerleşin. Bir inek besleyin, birkaç tane koyun besleyin. Yani dediğim gibi şu anda aklıma gelmedi çok şey var yani. Dediğim gibi nohut. Bir on donum nohut ekse, kendisi gidip biçse, arpa ekse, buğday ekse, hiçbir yer boş kalmasa, illa devlet destek verecek, illa devlet diyecek ki ekersen şu kadar vereyim, efendim devlet vermiyor, bilmem ne yapmıyor, ne yapmıyor, şudur budur. Ya böyle miydi ya? Şu anda devletimiz sağ olsun gerçekten küçükbaş hayvancılığa, özellikle küçükbaş hayvancılığa çok büyük destekler var mesela. Besleyenlere çok büyük destekleri var. Sarı küpe, yeşil küpe, kırmızı küpe. Baya şey ama hamdolsun geçimini çok rahat sağlayabiliyorlar. Özellikle biz Şavaklı olduğumuz için. Ama yani bunu herkes yapabilir yani, zor bir iş değil. Yani gerçekten bunu söylüyorum. Eğer öyle bir fikri olan olursa yorumda ya da direkt ulaşabilir bana. Yani e, yeter ki köyde bir yeri olsun, bir evi olsun, küçük bir yeri olsun. Dediğim gibi bir inek beslemesi bile yeterli. Arkadaşlar size iyi günler diliyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Bu da bizim küçük yeni bebişimiz. Bakayım. Erkekmiş bu arada. Annesi de bayağı bizi kıskandı. Yavrusunu rahat bırakmıyor. Daha doğrusu bizi rahat bırakmıyor yavrusunu almak için. Biz de <laughs> şey yapıyoruz. Bak şu anda bak. Tamam tamam. Al bakalım. Hayırlı günler diliyorum sizlere. Görüşmek üzere. Esen kalın.